Watcha! Yanlıyor herkes, kaldır elleri, bizden başkadır iznesi gibi izleyelim, kesiyoruz nefesini. Caddelerde dönüyoruz deli gibi, yanlıyor herkes, kaldır elleri, bizden başkadır iznesi gibi izleyelim, kesiyoruz nefesini. Caddelerde dönüyoruz deli gibi. Tamam. Ver gazı yanmasın hadi millet. Abartı bir egzoz, bu nasıl dillet? Paça Şahin oldu anı seyret. Tofaş'ın aşkını yaşamak gerek. Aga turbolu bu makine canavar. Hele bir yanlıyor ki akıllara zarar. Yine mi geldi memur amcalar? Lan! Yürü git. Saçma sapan şarkılarla milletin aklını bulama. GS animasyon başlıyor. Evet sevgili seyirciler. Dilim karıştı. Neyse. Çok heyecanlıyım o yüzden. Ne diyordum? Başkanımız bir tane hırsızı yakalayana istediğini veriyormuş. Bakın bu da hırsızın tipi. Bunu yakalarsanız direkt başkanın numarasını arayınız ve tabii ki de ona söyleyiniz. O size istediğini verecekmiş. Ay ciğerim acıyor. Ay ciğerim acıyor. Kitty gel sana bir şey söyleyeceğim. Gelmezsen bütün kurabiyelerini yerim bak. Şu başkan var ya, şu başkan. Gidiyormuş ne biliyor musun? Şöyle bir tane hırsız varmış. Onu yakalayana istediğini veriyormuş. Tamam tamam, birazdan kalkıyorum. GS ile Kitty'nin planı. <laughs> O başkan beni yakalayacağını sanıyor ya. Yok artık diyorum. Bu evi de soyarsam dünyadaki bütün evleri soymuş oluyorum. Ve bu beni yılın hırsızı yapar. <laughs> O başkan var ya, o başkan. Çok bekler beni yakalamalarını. Demek benim evime girersin he? Bunun tadına bak it oğlu it. Kitty, ip getir ip. Bir de başkanı ara. Dondurdum bunu. Neyse hadi bakalım. İpi getir ve başkanı da arayacağız. Birlikte ondan para isteyeceğiz. Para. Ve böylece istediğimizi alacağız. <laughs> İstediğimizi alacağız. İstediğimizi. He. Neyse hadi.
Kurabiye havuzu da yaparız. Hatta kurabiye şelalesi. Neyse. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere be ya. Yanlıyor herkes, kaldır elleri. Bizden başkadır iznesi gibi izleyelim, kesiyoruz nefesini, caddelerde dönüyoruz. Deli gibi yanlıyor herkes, kaldır elleri. Bizden başkadır iznesi gibi izleyelim, kesiyoruz nefesini, caddelerde dönüyoruz. Deli gibi. Ver gazı yanmasın hadi millet. Abartı bir egzoz, bu nasıl dillet? Paça Şahin oldu anı seyret. Tofaşın aşkını yaşamak gerek. Aga turbolu makine canavar. Hele bir yanlıyor ki akıllara zarar. Yine mi geldi memur amcalar? Sirenlerini çaktılar. Eni bici bok ye. Eni bici bok ye. He? Gene mi sen? Bunun tadına bak özel hayat işgalcisi.